Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Ha. Merhaba. Ben bu aracı aldım. Allah izin verirse karavan yapacağım. Ee, Malatya'da da deprem oldu. Ee, deprem olunca evimiz de yıkıldı. Ee, evsiz kaldık. E şimdi ben de diyorum ki bari bu boş zamanda ne yapayım? Ee, bu aracı karavana çevirmek için elimden geleni yapayım. Ee, tabii ki aldığımda burada çok aksesuar vardı. Ee, tavan giydirme yapmışlar. Şimdi ben bu giydirmeleri sökeceğim. Ee, ondan sonra tabii ki bu koltukları da çıkarttım. O videoya eklememiştim. Ee, acil depremden dolayı e, bazı acil şeyleri taşımak zorunda kaldım. Hatta karavan malzemeleri de e, deprem altında kalmıştı. E, bir yerden şey yapmaya çalıştım. E, kurtarmaya çalıştım. Aldım da yani. Sonra getirdim. Burada çatıya koydum. E, şimdi e, mobilya hariç karavanın bütün malzemesini aldım. E, bugün tarihiyle e, yaklaşık yetmiş beş bin lira para dedim. E, ne aldım? Eğer sorarsanız e, su depolarını aldım. E, iki tane su deposu. Bir tanesini buraya koyacağım. Görüyorsun, gösteriyorsun değil mi? Heh. Bir tanesini buraya koyacağım. Bir tanesini de buraya koyacağım. E, iki tane su depom olacak. E, her birisi yüz litre. Toplam iki yüz litrelik bir su tankımız olacak. Temiz su tankımız. Bu e, mutfakta ve e, banyoda kullanmak için. Burada da aynı zamanda stepin altında e, stepimi sökeceğim. Kirli su dep e, şeyim var. E, tankım var. O da yüz on litre. Onu da buraya koyacağım. E, tabii şamandıralar olacak. E, yani full sistem olacak. Yani böyle her şey otomatik gösterecek şekilde. E, ondan sonra ne aldım? Tabii ki buraya da banyom gelecek. Banyo da hazır duvarlarına beraber satın aldım. Ee, banyo buraya koyacağım. Mutfağı da oraya koyacağım. Hemen şu koltukların oraya da ee, masayı koyacağım. Buraya da bizim yatak gelecek. Burada arabanın orijinal kliması var. Yani orijinal dediğim de fabrika orijinal değil. Türkiye'de sonra da montaj edilmiş ee, klima var. Ben bunu çok düşündüm. Sökeyim mi, sökmeyeyim mi? Ee, Sökersem bana faydası ne, sökmesem ne fayda, çok düşündüm. E şimdi yoldan giderken bu klimayı çalıştırırsan burayı komple soğutur. O yüzden ben bu klimayı sökmeyi düşünmüyorum. Tabii bu videoyu da çekerken e, şeydim yani ben e, profesyonel olmadığım için e, yanlışlıklarım olabilir. Lütfen e, kusurumuza bakmayın. E, bu işin profesyoneli değilim. Amatörüm ben. Kendi karavanımı kendi yapmak istiyorum. Eğer başarabilirsem bu depremde benim için çok önemli. Çünkü evim yok. Ee, evim olmadığı için de e, karavanda yaşamaya çalışacağım. Ee, inşallah bu mobilyayı almadım ama mobilyayı eğer Malatya'da yıkılmamış bir mobilyacı bulursam, hatta bana faydası olabilirse mobilya kestirip alacağım, yapmaya çalışacağım. Çok zor bir dönemde geçiyorum. Ee, zorluğunu biliyorum. Ee, İnşallah başarırım. Şimdi e, ilkin bu tavan giydirmeyi e, sökeceğim. E, sökmeye başlıyorum. Burada şey var. Contaların altında, şey bu tapaların altında contalar var. Onları çıkarmam gerekiyor. Şimdi şunu da çıkarayım. Bu karavanı yapma aşamaları e, yapabildiğimce çekme, çekip koyacağım. E, elektrik tesisatı olsun, e, su tesisatı olsun, e, mobilya aşaması olsun, e, çekip koymaya çalışacağım. E, bir kapat bakayım.